Bayanlar baylar, herkese selamlar. Merhaba, ben Alp. Kuşlarda tüy dönemi e, ya da tüye girip çıkma. Şimdi kuşlarda tabir ettiğimiz iki çeşit tüy dönemi vardır. Ya tüy çeşidi vardır. Dönemi de demeyeyim de. İnce tüyü ve kalın tüyü. Kuşların bulunduğu ortamın sıcaklığına göre, beslenmesine göre ya da kaç aylık, kaç yaşında olduğuna göre e, ince tüy ve kalın tüye girme durumları oluyor. Hani bunun belli bir zamanı yok. Yani ilkbaharda, sonbaharda. Çünkü e, kapalı ortamlarda beslediğimiz için bu hayvanları bulundukları ortamın sıcaklığına göre, bakım koşullarına göre ve kaç aylık ya da kaç yaşında olduğuna göre ince tüy ve kalın tüy dönemleri olur. Şimdi ben size yavru kızması, yavruluktan çıkan bir iki tane kalın tüyü dönemine girmiş kuşlardan göstereceğim. Bakın şu mutasyon yavru kızması dişi kuşumuz kaba tüye girmiş, yani kalın tüye girmiş. Bu şekilde de göstermek zor oluyor. Stüdyo yapacağım. Ben bir kuşu bir yakalayayım. Evet, mutasyon yavru kızması kuşumuzu yakaladık. Şu an size daha yakından göstereceğim. Kafesi şöyle çevirelim. Kuşumuzun bakın kafa tüyleri falan komple kendisi dökmüş. Tekrardan yeni tüyleri çıkıyor. Sanki böyle kavga etmiş de birisi yolmuş edasında <clears throat> yoğun bir tüy dönemine girmiş. Kuş da herhangi bir kavga etme ya da herhangi kimsenin yolma falan e, tüylerini söz konusu değil. Bakın kuyruklarında uzun olan kuyruktaki telekleri de atmış. Şimdi tüye girip çıktıktan sonra üzerindeki tüyü yavruluk tüyü, e, yetişkin kuş tüyü dönemine girdiği zaman rengi daha parlayacaktır. Daha da canlanacaktır. Renkteki beneklerde değişmeler olabilir. E, kuş daha da irileşecek. Kuşlarımızın tüyü döneminde iyi bakmamız gerekiyor. Kuşlara her dönem iyi bakmamız gerekiyor. Ee, yani kuşlarımız muhabbet kuşları, hassas hayvanlar olduğu için en ufak bir şeyde hasta olup ölebilirler. Kuşlara faydalı olacak mama takviyeleriyle her dönem iyi bakmamız gerekiyor. İnce tüyde, kaba tüyde, yavrulu, e, kızışma dönemi, bütün dönemlerde kuşlara faydalı olacak mama takviyeleri, çeşitli yemler ile beslememiz gerekiyor. Şimdi bir tane daha kaba tüye girmiş bir kuş daha göstereceğim ben size.
Onu da bir yakalayalım. Evet, bir tane de albino. Kırmızı göz. Bu da yavru kızması. Bakın bu da kalın tüye girmiş. Görüyor musunuz kafayı falan nasıl tüyde? Kanat, kuyruk komple tüye girmiş. Tüy döneminde kuşlarımızı iyi beslersek tüyden çıktıklarında hem hızlı tüyden çıkarlar hem de renkleri de çok daha parlak ve canlı olur. Kuşları ben ele kola almadığım için benim kuşlar biraz ürkek. O yüzden böyle çırpınıyorlar. Şimdi size kuşları bu şekilde bir kafeste gösteriyorum ama şöyle bende bir büyük yuvalık var. Bunu da stüdyo yapacağım. Şöyle yandan kapaklı. Ön taraftaki şu parçayı çıkarıp buraya bir cam kestirip ya da şeffaf bir plastik de olabilir, cam gibi. Stüdyo yapacağım. Kuşları gösterirken daha iyi olur. Bu şekilde kafeste göstermeniz biraz zor oluyor. Şu mutasyon dişiyi de bir yakalayayım. Daha yakından göstereyim. Evet. Dur bakalım, dur dur dur. Kuşlar fena ürkek. Bakın nasıl tüye girmiş. Görüyor musunuz? Tepeye falan bakın. Bak çok kaba tüye girmiş. Bir aya kalmaz tüyden çıkacaktır. Tüyden çıktığı zaman renkleri, desenleri çok daha iyi olacak. on on bir tane dişi fazlam var. Yani dişi fazlam var derken on on bir tane erkek ihtiyacım var. Erkek kuş ihtiyacımız var. Ee, çok fazla dişi olduğu için on on bir tane falan bir erkek kuş ihtiyacım var. Kuşları hep eşe atacağım. Bunların biraz tüyden çıkmasını bekliyorum. Ee, seçme on on bir tane erkek kuş gelecek bana. Yani kendim seçeceğim. Onlar geldiği zaman da eşe atma videosu olacaktır. Şimdi üretimhanede bayağı kuş sayısı var ama e, erkek kuşlar daha böyle gürültülü, sesli. Dişiler biraz daha az ses çıkartıyor.
Dişi sayısı daha fazla olduğu için erkeğe göre ortamda biraz ses daha az. Ama on on bir tane daha erkek geldiği zaman bir de kuru yapma, eş yapma dönemlerinde kuşlarımız daha da burası gürültülü sesli olacak. Videolarda kuş sesi niye az geliyor diye sorarsanız sebebi budur. Dişi fazlamız çok. Bakın o ses yapanların hepsi erkek. Bakın Black Face oradan. Buradaki yavru kızma erkeğimiz. Oradaki renkli erkek. Onlar sürekli cıvıl cıvıl. Şuradaki mavi beyaz erkeğimiz. Onlar bayağı ses çıkartıyorlar. Şimdi bu kuşları da ee, kafeslerini alalım. Gel bakalım. Dur kaçma. Sen nereden aldık? Burada. Hadi bakalım git yerine. Kafesin içinde bile <laughs> yakalamakta zorluk çekiyorum. Yani bir kaçırsam demek ki bir daha yakalayamayacağız. Evet, senin yerinde bura. Şimdi bu mavi erkekle birlikte duruyor ama şu an zaten eş tutmak için hazır değiller. Erkek gerçi yeni yeni böyle kuru yapmalara falan başlıyor ama daha sonra bunları ayırabilirim erkek dişi olarak. Başka mutasyonu başka bir erkeğe, maviyi de başka bir dişiye atabilirim. Bu mavi erkek de Tepeli'nin Tepeli'nin oğlu. Tepeli Mantolu'nun oğlu. Bakalım durumlara göre eş de kalabilirler, ayırabilirim. Siz de düşüncelerinizi, fikirlerinizi bu takımla ilgili yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada da yine bir dişi kavgası var. Kuşlar da kaba tüyü de bu şekildeydi. Bunlar da tüydü ama o kadar kaba tüyde değiller. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.